Abanoz TV'den herkese merhabalar.
Merhabalar.
Türkiye'nin en fazla izlenen yerel kanalına hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta bayram dolayısıyla yoktuk.
Evet.
Bayramda memlekete de gitmedik ama.
Gitmedik ama uzayda seyahate çıktık.
Evet.
Tüm gezegenlere gittik, bayramlaştık hocam. Herkesin geçmiş bayramı kutlu olsun.
Plüton kutlu olsun.
<laughs> Uzay zamanda.
Bayram kutlu, mutlu olsun efendim. Peki yokken neler yaptık? Biraz şimdi onlara bakalım.
Hadi. Evet, gayet güzel geçmiş.
Evet. Gayet güzel geçti.
Dolu dolu geçmiş bayram diyebiliriz.
Evet. Evet. Tatil dediğiniz böyle olmalı.
Yani bu kadar tabii.
Hız kesmeden <laughs> direkt alıyoruz.
Direkt dalıyoruz. Efendim haberler geliyor.
Haberler geliyor. Hocam önce şunu söylemek istiyorum. Abanoz TV ile ilgili yok efendim bu çekimin kalitesi nedir diye sorular geliyor.
Nasıl yani?
Biz bu kaliteye ulaşmak için yıllarımızı vermedik mi?
<laughs> Yıllarımızı verdik. En profesyonel edit ekipleriyle çalışıyoruz.
Öyle. <laughs> Var.
Müthiş bir yönetmenimiz var.
Batıkan Köse buradan el sallıyoruz kendimize.
Ve HD 9K çekiyoruz yani bunu şu anda.
Evet, evet. Yani yapacak hiçbir şey yok ve inanılmaz bir ışıkla hayatımıza, yayın hayatımıza devam ediyoruz.
Aynen öyle.
Teşekkürler.
Bu iş böyle yapılır.
Ha. Ha. <laughs>
Anlayana hey.
Hemen haberlerle devam ediyoruz.
Abanoz'da sıcak anlar. Duygu seline kapılan iki kişi kurtarılmayı bekliyor. İşte o anlar.
<laughs>
Son bölümü izledin mi sen?
İzledim.
Öyle bir şey olamaz.
İzledim, çok kötü. Allah kahretsin, dur.
Evet, çok gelişme olmamış bu hafta haberleri.
Evet hocam. Bayramdan dolayı da olmamış olabilir.
Evet, tabii herkes tatildeydi.
Hı-hı. Olan gelişmeleri de zaten siz evet direkt iletişim numaralarından, yorumlardan falan biz size iletiriz.
Bir şey olursa biz sizi ararız yani. Aynen.
Hiç merak etmeyin.
Hallederiz onu.
Haberler bitti. Abanoz TV spor köşesinden herkese merhaba. İlk haberimizle başlayalım.
Efendim, Telefon Direği Festivali Abanoz'u kasıp kavuruyor. Birbirinden renkli görüntülere sahip olan birbirine telefon direği atma festivaline hemen bağlanıyoruz. İşte o anlar geliyor.
Geçtiğimiz yılın birincisisiniz. En büyük direği siz atmıştınız. Bu sene de rekoru büyüteceksiniz.
Evet. Bu sene de atacağım, arkamda duruyor şimdi.
Evet. 5G'li bir direk var arkanızda.
Evet.
Neler hissediyorsunuz?
Hocam bu bizim aile geleneği.
Hı hı.
Babam daha uzağa atardı.
Hı hı.
Dedem ondan biraz daha uzağa atardı.
Dedeniz telgraf direği atıcısıymış zaten.
Evet, oradan başladı.
Hı hı.
İşte evde ne kadar direk varsa atıyorduk. O yüzden biz yerde yatıyorduk sürekli.
Hı hı.
Maalesef ev çatısı durmadığı için öyle bir evde büyüdük.
Hı hı.
Yani zorluklar içinde büyüdük ama bu geleneği sürdürüyoruz yani.
Hı hı.
Hı.
Şimdi atışını gerçekleştirecek, bakalım neler olacak Abanoz'da. Söyle.
Bak kimi veriyorum bak. Bak bak bir dur bir konuşsun ha bak.
Heh, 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 heh.
Ha.
Hehlemiyor.
Ne demiyor?
Hehlemiyor. Halime yenge hehler.
Ses.
Alo?
Şey.
He? He?
Hat.
Hat, hat.
Ha hat yok.
He.
<laughs> Yani evet. Bu kısmını çok düşünmemişler festivalin.
Evet, hocam zaten bir de bu festivalin yasaklanacağı söyleniyor. En son geçen senenin yarışma birincisi radyasyondan hayatını kaybetti.
Maalesef, maalesef.
Turnayı gözünden vuran okçu yakalandı. Pişmanım. Kültür sanat köşesine hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
İlk haberimizle başlıyoruz. Çektiği kısa filmle hiçbir festivalden ödül alamayan yönetmen Guinness Rekorlar kitabına girdi. Dünyada bir ilk. İlk defa bir kısa film hiçbir yerden ödül alamadı.
Gerçekten başarması çok zor bir şey.
Hı hı.
İnanın ben teyit etmek için Dikili Film Festivali'ni bile aradım.
Hı hı.
Yok dediler.
Evet.
Geldi, film geldi ve reddettik. Yani
Siirt Altın Fıstık Festivali zaten direkt reddetmiş.
Fıstık Festivali dahil olmak üzere. Tabii.
Yönetmenin dramını izliyoruz. Biraz da çektiği kısa filmden görüntüler olacak.
Evet. Şu bizim Murat değil mi?
Gözüm seçmiyor.
Yanındaki de Zeynep ağam. Muhtarın kızı değil mi?
Yok. O muhtarlığı kaybetti.
Ben
Bu dönem ihtiyar heyetine girdi.
az önce göremiyordum. Şimdi nasıl oldu o? Evet, Çorak Topraklar filmiyle 35 şehirde hiçbir festivale katılamadınız hocam. Hayırdır, neden öyle oldu?
Yani ben bu işe aslında ödül alırız. Yani bir arkadaşım vasıtasıyla girmiştim. Kısa film çeken herkese ödül veriyorlar dediler.
Hı hı.
Dedik ki biz de neden almayalım. Çektik filmimizi.
Filmde gereken her şey var. Yaşlı götü kullandık.
Hı hı.
Leğen var. Bir tarla kiraladık Bozkır'da. Uzaklara bakan iki erkek var. Bir köylü kızı var.
Bir ağaç var tarlada.
Bir ağaç var. Çeşitli nefesler var. Bunun için nefes koçlarıyla çalıştık.
Akut yetmezlikler.
Evet. Bir tane akciğer rahatsız olan bir beyefendi oyuncuyla çalıştık.
Hı hı.
Hepsi birden aslında olması gereken her şeyi yaptık.
Çok mu kısaydı acaba? Çok kısaydı sanki.
Çok kısa film olmuş ama sonra çok kısa film festivaline gönderdik.
Hı.
Oradan da ödül alamadık.
Evet, devam ediyoruz. Ya da bir başarı.
Hocam bir film fragmanımız var şimdi.
Ah gelsin.
Ulan yine yırtamadık be.
Yırttık yırttık.
Ne yırttık oğlum? Hapisteyiz.
Oğlum pantolonumuzu yırttık.
Ne? <laughs> Abi bize bir 10 gün daha müddet versen.
Hey. Neyi vereceğim daha?
Abi o parayı bulamadık.
10 kişi bulamadınız mı parayı?
Bulamadık abi. Puh. Abi yapma. Puh. Abi yapma.
Ulan şurada bir şey var mı? Bakayım mı?
He.
Parayı ben sana verirdim ula.
Nasıl verdin?
Ula arabada para, arabada. Ula araba gidiyor araba.
Nasıl? Araba gidiyor. <laughs> Taksim sokakları. Yıllar oldu gitmedik. Seni çok özledik Taksim sokakları. Şimdi herkes nargile içiyor. Ciğerlerimiz soldu Taksim sokakları. Kafamın arkasında bir bant. Üstünde ekilmiş saçlar. Yepyeni simgen oldu Taksim sokakları. Seni çok özledik Taksim sokakları. Kültür sanat köşemizin bugün sonuna geldik. Şimdi yanımızda çok yetenekli bir <laughs> sanatçı var. Abanoz'un yetiştirdiği muazzam bir değer. Kendisi bize bir şeyler çalacak. <laughs> Çaldı. <laughs> Teşekkürler.
<laughs>
Abanoz TV ekonomi köşesinden herkese merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Ekonomiyle ilgili söylenebilecek şu anda tek şey var.
Bekleyin.
Bekleyin.
Bekle abi.
Bekleyeceksin abi.
Bekle abi, biraz bekle.
Bekleyeceksin.
Bekleyeceğim.
Bekle.
Bir beklediniz, yeteri kadar beklediniz. Ekonominin köşesinde şu anda her masada aynı şey konuşuluyor. Hadi şimdi her masaya gidelim. Bugün bir markete giriyorsun ve çıkıyorsun.
Evet.
Bir bakkala giriyorsun, yine çıkıyorsun.
Hı. Çıkıyorsun.
Bugün bir şuradan şuraya gideyim diyorsun.
Ha.
Oradan oraya gidiyorsun.
Gidiyorsun.
Dün de varıyorsun.
Varıyorsun. Allah Allah.
Evet, her masada konuşulan şeylerin özetini size kısaca gösterdik. Teşekkürler. <laughs> Influencer köşesinden herkese merhaba. Hocam bu köşe çok tutmuştu.
Hocam hiç girmeyin oraya. Vallahi batmış yani. Böyle bir bok için maalesef.
Bok içinde kalmış diye duyduk.
Maalesef.
Influencer köşesini bu hafta yapamayacağız.
Yapamayacağız.
Ufak bir temizlikten sonra inşallah <laughs> daha hijyenik şartlarda influencerlarla görüşmek dileğiyle.
<laughs> İnşallah. Hoşçakalın.
<laughs> Hoşçakalın. Abanoz TV'nin bu haftada sonuna geldik sevgili izleyenler.
Evet, tuhaf tuhaf şeyler, garip garip bu ne ya dediğiniz haberlerle biz ciddiye alarak sizlere aktarmaya devam edeceğiz.
Videonun burasına kadar geldiyseniz artık siz iyi bir abanoz izleyicisi.
Burasına kadar geldiysen sen başa geç. Yok ben geldiysem ben başa geçecek.
Önemli, sen başa geçeyim ve <laughs> abone olayım. <laughs>
Aman Allah. Ve paylaşayım ki.
Buraya kadar geldiysem ben bunların kanalını da satın alırım dediğimiz bir yere geldik.
Ah bu. Evet.
Çok yakında dijital platformların biriyle anlaşmak üzereyiz.
<laughs>
<laughs> Yalandan satıyor kendini.
Evet, yalan yalandan.
Yine ücretsiz olarak bizi buradan izleyebileceksiniz.
<laughs> Buradaki bölümleri sileriz belki ama belli olmaz abi.
<laughs> Aynen. Buradaki bölümlerin silindiği ve oradaki bölümlerin de silindiği <laughs> yepyeni bir.
<laughs>
Orada da böyle 2 gün kalacak böyle.
Evet. İki tane şey 24 saat story atacağız oraya.
<laughs> İzleyen izledi. Aynen.
Böyle storylik böyle keyifli.
<laughs>
Evet, biz harika zaman geçirdik.
Evet.
İnşallah hepiniz zaman geçirmişsinizdir.
Biz çekerken çok eğlendik umarım.
<laughs> Size de geçmiştir inşallah.
<laughs>
Evet, kendinize iyi bakın diyoruz.
Kendinize iyi bakın. Neler istediğinizi de yazın alta.
Aşağıya mutlaka fikirlerinizi yazın.
Okuyoruz. Bütün yorumları okuyoruz. Zaten 50 yorum falan olduğu için yani bizim de fazla <laughs> vaktimizi almıyor.
Aynen öyle. <laughs> 12 bölüm başına 12 yorum, okunabilir bir yorum sayısı.
<laughs> Aynen. <laughs> Evet.
Aşağıya bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Hoşçakalın.
Bay bay.